Yeni normalleşme sürecinin başlamasının üzerinden henüz on dört gün geçmesine rağmen maske kullanımı yeniden zorunlu hale geldi. Kısıtlamalar geri gelir mi sorusu ise büyük bir merak konusu. Bakalım vatandaş bu konuda neler düşünüyor?
E, maske konusunda insanlarımız gerçekten duyarsız. Bu işi önemsemiyorlar. Bence önemsemeleri gerekiyor ki maske ve hijyene çok dikkat etmemiz lazım. Henüz virüsü salmış değiliz. Devlet üstüne gerekeni e, yaptı. Artık millet olarak da biz de üstümüze gerekeni yapmamız gerekiyor.
En iyisi oldu. Kimse maske, herkes maskesiz geziyor. Yani burada gördüğünüz bütün insanlar maskesiz geziyor. Hani sonuçta bir maddi bir para cezası olursa zaten herkes takmak zorunda olacak. Bu da zaten virüsün yayılmasını engelleyecek.
Herkes maske takmalı. Koronavirüs e, alacak önlemlerden daha yüksek değildir. O yüzden herkes maske taksın diyorum.
Peki sen ne zaman takacaksın?
Ben şimdi giderim takarım.
Güzel, daha iyi yani virüs bulaşmaması açısından eğer mecbursak buna mecbur yapmamız gerekiyor yani.
İyi oldu bence bir yandan çünkü arttı zaten vaka sayısı, o yüzden.
Bence maskeyi herkes takmalı ve el hijyenine çok dikkat etmeli.
Daha iyi oldu. Şimdi insanlar yasaklara uymadığı için dışarıda görüyorsunuz herkes yan yana ki biz de öyleyiz. Ee, biz zorunlu olduğumuz için çıktık, işimiz olduğu için çıktık ama gezmeye çıkan insanlar çok. Şimdi mesela bu yasaklar kalkmadan önce daha düşüktü ama kısıtlamalar kalktıktan sonra daha da çoğaldı. Hafta sonu yasakların özellikle gelmesi gerekiyor. A V M'ler açıldıktan sonra daha çok yasaklandı. Bunlara bir el atılması gerekiyor bence.
Yani olması gereken bu. Geç bile kalındı. Sonuç ortada. Kötüye gidiyoruz yani.
Maske kullanmayan herkese ceza getirilmeli. Diğer türlü hiçbir şekilde bu e, maske kullanımı olmayacak. Özellikle yaşlılar ve çocuklar yine dışarı çıkmasın ve park ve bahçeler kapatılsın. Millet mangal yapmaktan başka bir şey yapmıyor.
Çocukların zaten her halinden de belli oluyor. Bu durumda da kimsenin iyileşeceğini de düşünmüyorum. Yani kimse uymuyor kurallara, onu düşünüyorum.
Haklı. Çok haklı. Bu insanlara ne yapsanız da müstahak. Çünkü insanlar çene, maskeyi çenesinin altında taşıyor, ağzında taşımıyor ki.
E, büyük bir ihtimalle vatandaşlar dinlemezse, e, vurdum duymaz olursa tabii ki devlet de vatandaşını korumak amacıyla bazı zorunlu kısıtlamaları getirebilir.
Kısıtlamalar gelebilir, evet. Çünkü yani ne kadar da tedbiri alsak da almayan insanlar çok.
Hani kimse uyumuyor artık ve insanlar boş vermişler. Hani yasaklar kalktığı için herkes istediği gibi geziyor dışarıda. E, yani virüsün vaka sayısı da arttıkça kısıtlamaları geri getirirler.
Bence gelmeli.
Hani sadece e, hafta sonuyla değil. Tamam, ekonomi belki kötüye gidiyor olabilir ama insan sağlığı daha önemli bence.
Yani bu şekilde insanlar tedbir almadıktan sonra gelir. Mesela devlet on beş Haziran'da e, piknik alanları açılacak dediler. Dün mesela pazartesi on beşindeydi. Bu haftadan sonra piknik alanlarının açılması gerekiyordu. İki haftadan beri cumartesi, pazar günleri piknik alanları komple dolu. Dolu olduğu için de ne oldu bu sefer? Herkes birbirlerinden iç içe oldu. İç içe olunca ne oldu? Virüs yayıldı. Sosyal mesafe yok. Maske kullanımı yok. Ondan sonra e, tedbir yok. E, biz ne yapacağız? Bize düşen şeyimiz, biz tedbirimizi alacağız. Takdiri Allah'a bırakacağız.
Bence böyle giderse gelir. Vakalara baksana sekiz yüzlere altı yüzlere düştü. Şimdi yine bin altı yüze çıkmış. Ya devlet kimin için uğraşıyor? Senin benim için uğraşıyor. Ama maalesef işte içimizde, yani nasıl anlatsam ki ben sana, gerçekten kendini düşünmeyen, çoluğunu çocuğunu düşünmeyen insanlar var. Öyle insanlar da olduğu için işte bizler de böyle işte zelzele olup böyle perişanlık çekiyoruz yani.
Abilerim, ablalarım maske takmayı unutmayın, sağlıkla kalın.